Oy.
Nerede Baran'ın iş yerin?
Levent'te.
Yolumun üstü gel, ben seni bırakırım. Oradan da eve geçerim.
Olur. Yalnız şeye çok üzüldüm ya. Ne güzel şimdi böyle evine gidecektin. Pırıl pırıl o çamaşırlarını yıkayıp asacaktın tek tek pırıl pırıl. Çok da hevesliydin ama.
Dalga geçiyorsun bir daha. Çok ayıp.
Ay, vay be. İpek Tekin'e kavalyelik. Herkese nasip olmaz. Yalnız o da akıllı kadınmış. İyi giyineceğinden emin olduğu, yanına yakışacak birini seçti. Gerçi ben de seni seçerdim.
Sen.
Gelemedi bir. O zaman sana bir soru. Bu mu? Yoksa bu mu?
İkinci bence.
Değil mi ya? Bence de ikinci. Zevkli adamsın.
Ateş Hoca'nın yemeği için kıyafet seçiyorum deme sakın Zeynep.
Ha tamam, yok demem. <laughs>
Gel abi gel. Gel, yarım saattir bekliyoruz hadi.
Teşekkür ettim.
Hepimizde baş ağrısı, mide bulantısı ve kusma oldu. Biz fazla içtik herhalde diye düşündük. Sizce Çınar'a olanların geziyle mi bir ilgisi var?
Bilmiyoruz. Peki döndüğünüzden beri herhangi bir ağrı ya da sızı şikayetiniz oldu mu?
Hayır. Ayak mantarım dışında bir şikayetim yok.
Aa, görebilir miyim?
Neyi?
Ayağınızı. Fas'ta ayak mantarı gibi görünen yaygın bir parazit.
Aslında ayağımda değil. Yani ben mantar mantardır sonuçta diye düşündüm. Kasıklarımda.
Kızarıklığı olan bir kişi dışında o geziye giden kimsede sağlık sorunu gözlenmemiş.
Peki nasıl bir kızarıklık bu?
Vallahi tam anlayamadım. Mantar lezyonuna benzemiyordu. Örnek aldım, laboratuvara gönderdim. Şimdi sonuçları bekliyorum.
Mantar lezyonuna benzemiyorsa neye benziyordu? Ha? Bu kızarıklık.
Bebek bezinin yaptığı isilik gibi. Çok yoğun çalışıyorlarmış. 3 gündür kıyafetlerini değiştirememiş.
Kaposi serkomisilik gibi gözükebilir.
Lezyonun etrafında renk değişimi var mıydı?
Hadi getir şu çocuğu buraya. Bak hepimiz kasıklarını çok merak ediyoruz.
Kaposi olsa bile bizim çocuğun durumuyla bir alakası yok. Çocukta deri semptomu yok. Kanseri zaten eledik.
Aynı yurt dışı gezisinden dönmüş iki arkadaş, ikisinde de ayrı ayrı iki alakasız hastalık. Çocuğu buraya getirin.
Gelmez. Mezun olur olmaz bir işe girmiş, şimdi de kafayı o işle bozmuş. Çok yoğunmuş.
Arkadaşının hayatının buna bağlı olduğunu söyle.
Aradığımda öyle söyledim zaten. Yine de gelmedi. Ben kalktım gittim ayağına.
O zaman kendi hayatının buna bağlı olduğunu söyle. Kasıklarındaki kızarıklığın et yiyen bir hastalık olduğunu, eğer tedavi edilmezse çok yakında kasıklarına yakın her şeyi yiyeceğini söyle.
Baran denilen çocuğa da uyuz oldum ha. Lan arkadaşın ölecek, ölüm döşeğinde gel hastaneye ziyaret et diyoruz. Adam yok, yeni işe girmiş, para kazanacakmış. Demek ki kafa Çınar kim?
Fakir bir adam, Baran ne yapsın, zengin olsaydı koşarak gelirdi diyeceksin şimdi değil mi?
Yo, demek ki gerçekten arkadaş olarak görmemiş diyecektim, ne alaka?
Şey de söyle peyzajcılara, o acile giden yolda...
İpek Hanım.
Bir dakika. Acil yolundaki ağaçlar var ya, onları da budasınlar, tamam mı?
Peki efendim. Selin Hanım gördünüz mü?
Selin Hanım'ı gördüm, toplantıya gitmişti. Gelir ama geldi bile. Niye sordun?
Bir şey soracaktım.
Kızlar toplantısını mı kaçırdım yoksa?
Gel gel.
Bir hastayı mahkeme kararıyla hastaneye getirebilir miyiz diye soracaktım. Hekimoğlu hastanın buraya gelmesi için ona yalan söylememi istiyor da.
Sakın. Sonra mahkemeye çıkan sen olursun.
Aslında çocuğun buraya gelmesine gerek bile yok. Sadece tanı koymak için görmek istiyor onu.
Testi çocuğa götürün.
Öyle bir testimiz yok. Hoca görmek istiyor.
Ha, o zaman Hekimoğlu'nu çocuğa götürün.
O pek mümkün değil.
Ateş'e annesiyle babasının aradığını söyler misin? Evet, yalan söyle. Beklenenden erken geliyorlarmış da. O onlardan kaçmak için her yere gider.
Yani hocaya yalan söylememde sorun yok ama hastaya yalan söyleyemem. Öyle mi?
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de odama gidiyorum. Vaktin olursa gel.
Tamam, geleceğim yarın. Şimdi bu dosyaları veriyorum size.
Midesi çok kötü.
Kas katı olmuş. Batın içi kanaması var.
Ne oluyor?
Hemen ameliyathaneye hazırla, bir de genel cerrah ara.
Sakin ol, tamam, sakin ol.
Tamam.
Enfeksiyon sigmoid kolonda perforasyona neden oldu. Allah'tan cerrahların halledebileceği bir şey.
Bu aynı zamanda antibiyotiklerin işe yaramadığı anlamına da geliyor.
Dozu 2 katına çıkarın. Listeye tigesiklin de ekleyin.
Ameliyattan çıkınca halledeceğim.
Nerede arkadaşı? Zengin bebesi?
İşten çıkıp gelemezmiş.
Biliyorum 2 saat önce de öyle söylemiştin. Ben ne demiştim?
Yalan söylememi söylediniz.
Evet ve?
Söylemeyeceğim.
Neden? Yalan çok kötü bir şey olduğu için mi? Çok korkak olduğun için mi? Yani zengin bebesini hayatından 2 saat harcayamaz mıyız? Bence harcarız. Neden harcarız? Çünkü zaman kaybı değil bu. Sağlık söz konusu. Tabii eğer yanılmıyorsak, yanılıyorsak zaten hastalığının arkadaşının hastalığıyla bir alakası olmayabilir. Bence sen yanılmaktan korkuyorsun.
Aileniz aradı, daha erken geleceklermiş.
Yalan söylemene gerek yok. Hastanın arkadaşı yolda geliyor.
Nasıl? Çıkabilmiş mi?
Evet, kan kusarak. Ambulans 10 dakikaya burada. Gastroenterolojiden birini acile yönlendireyim mi?
Yorma kendini şimdi, saçların bozulmasın.
Geç dalganı bakalım.
Dalga değil de fön sanki, ha? Yakışmış. En az 5 yaş genç göstermiş seni. Hatta 6 yaş. Ama ne yaparsan yap Emre yine yanında çıtır kalacak.
Sana fikrimi sorduğunu hatırlamıyorum.
Ambulans gelmiş hocam.
Biz de geldik. Ağır ol. Baran.
Evet.
Çıkar bakalım pantolonu.
Soralım.
Sen onu bırak, beni dinle.
Neredeyse 3 ünite kan kustu. Müdahaleyi içeriye aldıktan sonra yapsak?
Doktor musun? Şşt, sessiz.
Ne yapıyorsunuz?
Ne kadar vakit geçirdiniz Fas'ta, Çınar'la? Hı? Aynı odada mı kalıyordunuz?
Hayır.
Çok mu yakınsınız?
Pek değiliz.
Ama onu da beraberinizde götürmüşsünüz Fas'a.
Satranç kulübündeydi o da, biz oradan tanıştık. Çınar'ın öyle pek takılacak vakti yoktur. Okul judo takımı. Bir de hurdalıkta çalışıyor tatillerde.
Mantar değil.
Söylemiştim size.
Püstül yok, staff değil. Nerede çalışıyordu dedin?
Babasının hurdalığı var. Tatillerde orada çalışır Çınar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.